İyi akşamlar dostlar. on sekiz Aralık iki bin yirmi dört seans bittikten hemen sonra on sekiz otuzda kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi arkadaşlar, haberin özeti. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi diyor ki haber, Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında Agrot ve Birikim Varlık Yönetimi arkadaşlar, bakın hem Agrot ve Birikim Varlık Yönetim e, payları on dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden on yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Bu tabii ki ilk tedbir kararı arkadaşlar. Daha bunun arkasından brüt takas gelecek. Ondan sonra işte emir yasağı gelecek. Bir sürü yasak geliyor arkadaşlar. E, hayırlısı olsun diyelim. Bakalım nedir ne değildir diye. Buradaki amaç tabii ki volatilite, yani aşırı oynaklığı engellemek, ya çok hızlı düşümlerde ya çok hızlı çıkımlarda arkadaşlar. Küçük yatırımcının ani ve hatalı karar vermesini engelleyebilecek durumlardan sakınması için böyle bir tedbir kararı yapmaya çalışıyorlar. Maksat burada fiyatta bir istikrar, stabilite sağlamak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.